Arçelik aspiratörün lambalarının nasıl değiştirildiğini göstereceğim. Burada iki tane pim var. Hem sağda hem de solda olmak üzere. Herhangi birini tercih edebilirsiniz. Ben sağdakini çıkaracağım şimdi. Buradan daha önce çıkardığım için aslında şu anda daha rahat bir şekilde çıkıyor. Burada bir kaşık yardımıyla veya bir tornavida yardımıyla alabilirsiniz. Penseyle asılın, zaten direkt elinize gelecek bu. Bunu buraya bırakalım. Daha sonra bu çıkardığınız yere doğru camı ittiriyorsunuz. O yöne doğru. Hangi yöne doğru çıkardıysanız o yöne doğru ittirin camı. İttirdim. Şimdi cam direkt boşa çıkacak. Burada lambaları görebiliyoruz. İki tane lambası var zaten. E14 model lambalar. Ben Ikea'dan almıştım. Daha sonrasında işiniz bittikten sonra pimi geri yerine takabilirsiniz. Bu şekilde.